Ee, daha demin de söylemiştim aslında. Ee, milli takım havuzumuzun e, bence gayet geniş ve güzel, kaliteli e, bir havuza sahibiz. E, buraya gelen oyuncuların e, tabii ki eksikler e, zaman zaman e, sıkıntı yaratabiliyor ama burada olan futbolcular her zaman kendi kalitesini göstermiştir. E, yapacaklarını, e, yapabileceklerini göstermiştir. O yüzden ben e, eksiklerin olduğunu kabul ediyorum. Bunların sıkıntı yaratabileceğini kabul ediyorum ama kıyas yapmaktan ziyade bence e, şans vermemiz gerektiğine inanıyorum. Destek olmamız gerektiğine inanıyorum. Yarın kim oynayacak e, hücum anlamında bilmiyorum. Bertu var e, genç olarak, Halil var, Barış var. Herhangi biri olabilir. E, bence bunlar e, bir eksik değildir. E, bence tam tersi e, büyük bir kalitedir. Çünkü buradalarsa bazı şeyleri başarmış demektir. E, bence yarın destek olduğumuz zaman onların da iyi bir maç geçirebileceğine inanıyorum.
Nezih Bey.
Kerem, öncelikle başarılar diliyorum. Genç futbolcusun ancak tecrübeli de bir futbolcusun. Şu anda milli takımda az önce de sen değindin, Bertu gibi bir isim var. Yusuf Sarı yine milli formayla şans bulma ihtimali olan isimlerden biri. Sen onların şu anki durumunu nasıl değerlendirirsin? Takımdaki genel atmosfere katkıları nasıl?
Buraya her ilk gelen kişi e, çok büyük heyecanla, ben de zamanında ilk geldiğimde çok büyük bir heyecanla gelmiştim. Tabii ki onların heyecanı bizlerden daha farklı. Çünkü e, o formayı daha taze giyecekleri için e, heyecanlılardır tabii ki. Ama biz burada kaliteli ve e, tecrübeli bir ekibiz tamamen. E, birbirimize sahip çıkıyoruz. Çok güzel bir ortamımız var. Onlar da sahada e, şans buldukları takdirde iyi performans sergileyebileceklerine inanıyoruz. Biz de e, sahada olanlar olarak veya sahanın kenarında dışarıda olan, bench'te olanlar e, hepimiz e, destek olmak zorundayız. Hatta taraftarımız da öyle. E, çünkü destek olursak e, başarabileceğimize inanıyoruz. E, yarınki maçta hepimiz için güzel geçer inşallah.
Hünkar Bey.
Hünkar Mutlu, T R T Spor, Kerem başarılar yarın için. Geçen sezon şöyle bir veri vardı. Süper Lig'de ortalar hariç rakip ceza alanına en çok pas atan oyuncuydun. Bunu senin oyununun olgunlaşmasına bağlayabiliriz. Icardi'nin etkisi veya senin bunun için özel ne yaptığına dair merak ediyorum çalışmalarını. Ne söyleyebilirsin bununla ilgili?
Ya burası milli takım. Milli takım üzerinden değerlendirme yapmak istiyorum ama e, sorduğunuz soruya baktığımız zaman e, Icardi ile oynamak tabii ki çok büyük bir artı, çok büyük bir e, ayrıcalık. Çok kaliteli bir futbolcu. E, öyle futbolcularla, farklı tarzda oyuncularla oynadığınız zaman e, oyununuzu farklı bir boyuta geçirmek zorundasınız. E, senden beklenilenin aksine daha farklı bir oyun oynamak zorundasınız. E, onunla güzel bir uyum sergiledik. E, milli takım tarafında farklı oyuncular, farklı tipte bir oyuncu tarzımız var. E, ama dediğim gibi daha demin de bunu söylemiştim. Burada olan herkes o kaliteye sahiptir. O kaliteli ayağa sahiptir, o kaliteli zihniyete sahiptir. E, yarınki maçta da oynayacak olan kimse e, o bilinçte, o, o, o şekilde sahaya çıkacak. E, kimin oynadığı önemli değil, kazanmamız önemli. Avrupa Şampiyonası'na gitmemiz önemli. Yarınki maçta e, bundan ibaret olacak.
Kerem'e başka soru var mı acaba? Ee, olmadığını görüyorum. Kerem, çok teşekkür ediyoruz katıldığın için.
Teşekkür ederim.
Seni antrenmana uğurlayalım.
No, gerne.